Selam canlar. Bilgi felsefesinde doğru bilgi mümkün müdür konusu vardı, başlığı vardı hatırlarsanız. Haydi kısa kısa şimdi onu nokta atışı kelimelerle özetleyelim diyorum. Doğru bilginin imkanı dediğimizde rasyonalizm, empirizm, kritisizm, pozitivizm, pragmatizm, analitik felsefe, fenomenoloji ve entüisyonizm şeklinde kavramlarımız vardı. 4 dakika gibi planlıyorum. Şimdi hemen kısa kısa 4 dakika içerisinde size bunu anlatmaya çalışacağım. Rasyonalizm dediğimizde doğru bilginin kaynağı akıl diyecek bize. Akıl, us gördüğümüz zaman rasyonalizmde olduğumuzu unutmayalım. Tamam mı? Duyum ve algılarla elde edilen bilgiler kesinlik ifade etmezler. Bilginin kaynağında akıl vardır diyor ve insan zihninde doğuştan bir takım fikirler bulunur. Deneyden önce gelen bu bilgilere de a priori diyoruz. Bu da aklınızda kalsın bir kelime, a priori, deneyden önce gelen, tamam mı? Sokrates, Platon, Aristoteles, Farabi, Descartes, Hegel temsilcilerimiz sevgili dostlar. Gelelim empirizme. Bilginin kaynağı duyu ve deney diyor. Yani deneycilik, deneyimcilik, tamam mı? Doğuştan bilgisi sahibi değiliz burada. İnsan zihni doğuştan boş bir levha gibidir. Tabula rasa aklınıza kalsın. Deneyimler sayesinde bilgiyle dolmaya başlıyor ve deneyime dayanan bu bilgilere de a posteriori diyoruz. Tamam mı? Rasyonalizmin karşıtı da diyebiliriz buna ve rasyonistler hani bilginin kaynağı akıl diyordular. Empiristler ise doğuştan gelen bilgi yoktur diyor ve bilgi duyular aracılığıyla oluşur diyor. Empirizm, deneyimcilik, deneycilik şeklinde arkadaşlar. Kritisizm. Bilginin kaynağı akıl ve deney diyor. Hem akıl hem deney şeklinde söylüyor, tamam mı? Hem akıl artı hem deney. Eleştiricilik, eleştirel felsefe. Immanuel Kant temsilcimiz. Bak, kritisizmin K'si ile Kant'ın K'si bak. K K'lerden kodla gitsin, tamam mı dostum? Bilgi için hem akıl hem deneyime ihtiyaç var. Aklın formları olmadan deneyimin anlamlı hale gelmesi mümkün değildir diyor kritikte, kritisizm de bizlere sevgili arkadaşlar. Gelelim pozitivizme. Pozitivizm olguculuk, olgu, tamam mı? Pozitivizm dediğimizde yani Auguste Comte'dur temsilcimiz sevgili arkadaşlar. Olgu gözlenebilen ve somut verilere dayandırılan türden değişimlerin ortak adıdır. Doğru bilgi olguların bilgisidir. Comte, bak O'lardan kodla, tamam mı? Sınavda aklına gelsin de nasıl kodlarsan kodla. Olgu, O, Comte, O, pozitivizm, O. O'lardan kodla aklına gelsin dostum. Entüisyonizm.
Sezgi, his, doğru bilgiye özel bir yeti olan sezgiyle ulaşılabiliyor, tamam mı? Bilginin kaynağı sezgidir diyor bizim için. Bak, hisler, sezgi, his. Doğru bilgiye ne duygusal gözlemle ne de akıl yürütmeyle ulaşabiliriz. Sadece sezgilerimizde, hislerimizde. Entüisyonizm değil de entüisyonizm. Tamam mı? His, sezgi. Gazali ve Bergson temsilcimiz. Pragmatizm, faydacılık. Fayda sağlayan bilgi doğrudur. Faydalı olan bilgi doğrudur bizim için. Pragmatizm, yararcılık. Bir önermenin doğru olmasının tek ölçüsü onun işe yaramasıdır, tamam mı? Niyet değil, sonuç önemli ve bilgi icat edilir, keşfedilemez diyor burada. Faydalı olan bilgi pratikte işe yarıyorsa o bilgi doğru bilgidir diyor bizim için pragmatizm. William James, John Dewey temsilcilerimiz. Fenomenoloji, görüngü, öz bilim, Husserl temsilcisi. Burada doğru bilginin kaynağı özdür diyor. Bir kavramın özüne ulaşmak istiyorsan paranteze alacaksın. Paranteze alma yöntemini burada kullanacaksın. Unutma, fenomenoloji, öz görüngü bilim. Tamam mı? Analitik felsefe doğru bilginin kaynağı dil çözümlemeleri diyor. Çözümleyici dil, eleştirel felsefe şeklinde aklına gelebilir. Tamam mı? Temsilcisi Wittgenstein, Reinbach, Carnap ve Russell de alabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Eleştirel felsefe, analitik felsefe şeklinde doğru bilgi mümkündür diyenlere baktık. Sevgili dostlar, sağlıkla kalın. 4 dakikayı tamamladık. Çok mutluyuz. Hoşça kalın.